Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Bugün çok lezzetli çıtır patates salatası yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. 6 tane böyle patates soydum. Şimdi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ince ince doğrayalım. Hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Patatesimi böyle ince ince doğradım. Biraz tuz ekleyelim. 3 kaşık böyle sıvı yağ yeterlidir. Böyle tepsiye dizelim. Hepsi dizip hazırlayacağım şimdi. Patatesimi böyle dizdim. Fırına atacağım şimdi. Sosunu hazırlayacağım. Yağımı ekledim. Bir kaşık domates salçası ekleyelim. Biraz baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ekleyelim.
Sosumuz da hazır. Bu yeterlidir. İki tane soğanım var. Bir demet maydanozu. Soğanı doğrayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle maydanozu da doğrayacağım şimdi. Patatesimiz de böyle çok güzel oldu. Cips gibi bir gerçek böyle. Çok güzel oldu. Patatesimiz de böyle çok güzel pişti. Maydanoz, soğan doğramıştım, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sosunu ekleyelim. Nar ekşisi ekleyelim.
Biraz böyle karıştırayım. Salatamız da hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.